Hello guys, it's Samane and welcome to another video with me. Merhaba arkadaşlar, ben Samane ve başka bir video benimle hoş geldiniz. Bugün günlük İngilizce konuşmaları için EnFaydal 10 phrasal verb öğreneceğiz. Phrasal verb ne? Phrasal verb aslında bir fiil, bir tane verb ve bir preposition, bir taneden daha fazla olabilir. Yani edat veya zarf ile birlikte farklı anlamda geliyorlar. Bakalım mesela number one, wake up, uyanmak anlamında geliyor. For example, mesela I wake up at 7 a.m. every day. Her sabah saat 7'de uyanırım. Number two, turn on ya da turn off. Açmak ve kapatmak anlamında geliyor cihazlar için. Mesela please turn on ya da turn off the lights. Işıkları, lütfen ışıkları kapat ya da ışıkları aç. 3. Give up. Vazgeçmek anlamında geliyor. Mesela don't give up, you can do it. Vazgeçme, yapabiliyorsun. Number 4. Take off. Çıkartmak anlamında. Kıyafetler için. Mesela he took off his shoes. O ayakkabılarını çıkarttı. Burada took, take'in geçmiş halısı ve ikinci halısıdır. Number 5. Go out. Dışarı çıkmak. Let's go out for dinner. Akşam yemeği için dışarı çıkalım. İkinci tahtayla geri döndük. Devam edelim. Number 6. Put on. Giymek anlamında geliyor. Mesela she put on her coat and left. O montunu giydi ve çıktı. 7. Come in. İçeri girmek. Mesela come in and have a seat. İçeri gir ve otur. Number 8. Look after. Bakmak ve ilgilenmek anlamında geliyor. Mesela she looks after her little brother. O küçük kardeşiyle ilgileniyor. 9. Sit down. Oturmak anlamında. Mesela please sit down and relax. Lütfen otur ve rahatla. 10. Stand up. Ayağa kalkmak. Mesela everyone stand up. Herkes ayağa kalksın. Evet, tahtanın fotoğrafını Telegram kanalımda bulabilirsiniz. Ve bugünkü öğrendiğiniz phrasal verb'larla yorumlarda bir tane örnek yazın. Ve daha İngilizce dersler için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.